Toplum düzeyinde destek programı kapsamında yaptığımız bir diğer çalışmada arıcılık eğitimleri düzenlemekti. Bu 32 köyümüzün içerisinde arıcılıkla ilgilenen çok fazla insan vardı. Ama hobi amaçlıydı. İnsanlar evlerinin bahçesine koymuş birkaç kovan, köyden duyduğu, öğrendiği şekilde bal üretiyor. Soğuk havalarda arıya nasıl bakacağını bilmiyor. Arıları kaybediyorlar, kovanı kaybediyorlar. İşte böyle bir uğraş içerisinde olduklarını gördük. Toplum Düzeyine Destek Programı kapsamında bünyemize dahil ettiğimiz bir arıcılık eğitmeni aracılığıyla arıcılık eğitimleri verdik. Tamamen gönüllülük esasına dayalı. Hatta bazen insanları biraz da arıcılığa teşvik etmek için faaliyetleri yürüttük. Sadece tabii ki burada amacımız arıcılıkla uğraşanları işte kapasitelerini geliştirmek değil de insanlara arıcılığı da tanıştırmaktı. Sadece teorik bilgiyle sınırlı değil tabii ki. Biz insanları teşvik etmeye çalışırken arıcılık daha fazla kovan olsun yörede, daha fazla bal üretilsin derken insanlarda bu ilgiyi oluşturmak için tabii ufak ufak teşvik etmemiz gerekiyordu bazı konularda. Özellikle ekipmanlar. Çünkü arıcılık ekipman gerektiren bir şey. Biz de bunu proje olarak bu ekipmanları da biz sağladık. Arıcılıkla ilgilenen insanların teorik bilgisini arttırırken, pratik bilgisini arttırırken pek çok insanı da arıcılığa başlattık. Bu sayede insanlar hane bazında gelirlerini arttırdılar, ek bir kazanç sağladılar. Bunun da yine aynı şekilde biz sürdürülebilir bir çalışma olduğunu düşündük. Gidip orada tek bir sorunu bir kereye mahsus olarak çözmek yerine insanlara bölgede arıcılığı öğrettik ve bölgedeki arıcılığın gelişmesine katkı sağladık.
İsmim Gürsoytan. 1915 Çanakkale Köprüsü Otoyol Projesi, Toplum Düzeyinde Destek Projesi programında çalışıyorum. Burada arıcılarla ilgili eğitimler veriyorum. Buradaki amacımız üretime yönelik projeden etkilenen köylerde ki üreticilerin üretiminin artırılmasına yönelik, gelir düzeylerinin yükseltilmesine yönelik çalışmalar yürütmek. Bu çalışmalardan biri de arıcılık. Arıcılıkla ilgili 26 köyde arıcılık eğitimleri verdik. Toplam şu ana kadar 165 arıcıya arıcılık eğitimleri verildi. Daha sonra da arıcıların arılıkları ziyaret edilerek uygulamalı olarak arıcılık eğitimleri verildi. Bu eğitimlerle arıcıların hem arılarını çoğaltmaları imkanı sağlandı, hem bal veriminde artış sağlandı. Daha önce bilmedikleri bazı yanlış uygulamaları öğrenmiş oldular. Bu anlamda proje buradaki üretime katkı sunmuştur. Üretim artışına, insanların gelirinin artmasına katkılar sunmuştur bu proje.
Arıcılıkla arıcı arkadaşlarımız vardı. Onlara sağma yardıma gidiyorduk. Oradan bir merak sardı. Bir kovan onlar verdi. 3-4 kovan da satın aldık. Ondan sonra ürettik. Kurslara gittik. Kurs açıldı Malkara'da. Belgemi aldım oradan. Ondan sonra köprüdeki hocamla tanıştık. Ondan daha iyi bilgiler aldık. Bölmeyi öğrendik. Beslemeyi, ne zaman ilaç verilecek, varroayla mücadeleyi öğrendik. Çok şeyi öğrendik mesela. Senede 3-4 defa geldi hocam. Birebir sandıkları açarak da gösterdi nasıl olacağını, nasıl gideceğini. Daha çok bilgi aldık tabii. Körük verdiler, başlık verdiler. Ana arı ızgarası verdiler. Daha bilinçlendik. Balınızı aracıdan değil arıcıdan alın. Doğal bal yemek isterseniz biz buradayız.
Proje öncesinde hobi olarak yürütülen arıcılık faaliyetleri bizim bu yürüttüğümüz her köye giderek, her köyde ayrı ayrı eğitimler düzenleyerek, işte duyurular yaparak, insanları eğitime davet ederek yürüttüğümüz arıcılık eğitimi faaliyetleri, işte ekipman desteği faaliyetleri sonucunda proje öncesine kıyasla bölgedeki kovan sayısında ciddi sayıda bir artış var. Hatta kovan başına üretilen ürün miktarında ciddi sayıda bir artış var. Bu da bizi mutlu ediyor, böyle bir katkı sağlayabilmiş olmak bölgeye.